Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Hemen bakalım. Haritamızı açalım. Dün Ankara'da güzel bir toplantı yaptık. Bugün de Bolu'da toplantı yapacağız. Saat 1'de mekanı paylaşıyorum arkadaşlar. Akşam 8'e kadar mekanda bekleyeceğiz. Takipçilerimiz gelebilir. Tabi sohbete geliyoruz arkadaşlar. Mutlaka bekliyoruz. Yarın da Karabük'le devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Safranbolu'da yapmayı düşünüyoruz. Diğer taraftan dün Ankara toplantımız şöyle geçti arkadaşlar. Tabi bu gelenlerin yarısı daha önce gelen oldu, daha sonra gelen oldu. 127 kişi saydık. Bayağı güzel geçti arkadaşlar. Neyse. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Tabi turda olduğum için arkadaşlar videolar böyle evimde çektiğim gibi olmayacak. Öyle yarım saatlik video falan olmayacak. Ama gene tadında bir analiz yapacağım. En son grafiğimizi bu şekilde bırakmıştık. O günden beri neler oldu? Bitcoin sert bir yükselişe geçti. Altcoin'ler de güzel hareket yaptı. Bitcoin nereyi görmüş? 100 bin doları görmüş arkadaşlar. Tabii en son bahsettiğimizde 1-2 haftadır bahsettiğimiz şu beyaz çizgimiz var. 99.500 seviyesiydi. Doğru mu? Üzerinde 4 saati kapatmamız gerekiyordu. Üzerine iğne geldi ama şu anda baktığımızda arkadaşlar altında hareketler devam ediyor. Yani üzerinde bir 4 saatlik mum kapanışı gelmesi lazım. Bu şekilde kırılım teyit edilir arkadaşlar. Bu olmadıkça da tekrar bir geri çekilme riski var. Nereye düşebiliriz? Misal arkadaşlar şöyle göstereyim size. 97.600'e kadar geri çekilme gelebilir. Diğer desteğimiz ise 96.100 seviyesini işaret ediyor. Yani 96.000 bölgesine bir ihtimal geri çekilme görebiliriz arkadaşlar. Ama direnci kırarsak da sıkıntı gider. Yani yukarı yönlü hamle bekleyebiliriz. Yani ben kötümser değilim, iyimserim Bitcoin açısından. Hani öyle bir problem olduğunu düşünmüyorum. Rally baltalandı mı gibi sorular vardı hani. Yani ben şu an o görüşte değilim. Her şey olağanüstü ilerlemekte, bilginiz olsun. Diğer grafiğimize gelelim. Yükseliş için bir teyit daha lazımdı biliyorsunuz. O da Bollinger orta bandıydı. Günlük grafikte. Onun da üzerinde 1, 2, 3 tane günlük kapanış geldi. Yani bu da olumlu bir sinyal. Sadece bir yükselen tepemiz eksik. O da ne olur arkadaşlar? Şöyle yakınlaştırayım hemen. 99.500 üzerinde günü kapatmamız lazım. Bunu da yaparsak yükselen tepeyi de yapmış olacağız. Bu da tabii yükselişi tetikler. Aslında ilk sinyal 4 saatlikte 99.500. Önce bunu bekleyeceğiz. Günü de aynı direncin üzerinde kapatırsa arkadaşlar o zaman yeni bir yükseliş dalgasına girebiliriz. Tamam mı? Hani ben buradan tekrar 87 binlere falan bir düşüş gelir mi diye soruyorsanız Yani tabii geleceği bilemem ama hani sanki gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Ama tabii direnci de kırıp teyidini almamız lazım bunun. Devam edelim. Diğer indikatör günlük grafik. Bakın bu önemli bir detay bana göre. İki tane al sinyali gelmiş durumda burada. Bir günlükte pembeden sarıya evrilen bir sinyal var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şöyle zaman zaman fake attı oluyor tabii ama alttaki indikatörle harmanladığımızda mesela şöyle anlatayım. En alta düşüyor, yeşile dönüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da sarıya dönüyor. Şimdi bu geldiğinde neler olmuş ona bakacağız. Mesela pembe gidiyor. En alttaki de yeşile dönüyor. Daha sonra sert bir yükseliş başlıyor. Bakın. Burada güzel çalışmış. Daha da geriye gidelim. Bakın burada mesela pembe sarıya dönüyor. Alttan da yeşile dönüyor arkadaşlar. Ondan sonra yükseliş geliyor. Bu şekilde de burada da aynı şekilde pembeden sarıya dönüyor. Yeşile dönmüş, üst banda kadar vuruyor mesela. Tabi günlük olduğu için az gibi görünüyor size. Aslında oran olarak oldukça yüksek bir orandır. Burada da bakın pembe alttan da yeşile dönüyor. Sarıyı yakıyor. Çok sert bir yükseliş başlıyor. Burada da aynı şekilde pembe sarıya dönüyor. Yeşile dönmüş alt taraf. Ondan sonra yükseliş başlamış. Şimdi aynı sinyali de aldık arkadaşlar. Tekrar aynı bir sinyal aldık. Şöyle göstereyim. Yani ben şu tabloya göre olumsuz konuşamıyorum. Sadece tam teyit için o direncin bir kırılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, Bitcoin yükseldi. Altcoin'ler de güzel yükseldi. Sepetimiz güzel gidiyor arkadaşlar. Niye? Dominans düştü çünkü. Bakın bu haftalık grafiktir. Şu noktaya geldiğinde arkadaşlar ne anlattık? Retestimiz yapıldı. Buradan düşüş gelebilir. Doğru mu? 2 haftadır da kırmızı mumla kapatıyoruz. Bu iyiye işaret arkadaşlar. Yani şu an kitabına göre gidiyor Bitcoin dominans. Yani bilmeyenler için bu Bitcoin dominans nedir? Piyasada bir para var. Bunun %57.21'i Bitcoin'de, diğeri de altcoin'lerde. Yani bu grafik düştü mü ne olur? Bitcoin hakimiyeti azalır. Altcoin'lerin hakimiyeti artar. Dolayısıyla güzel hareketler bizi bekler altcoin'lerde. Onu anlatıyor bu grafik. Zaten şöyle büyük resimden de göstereyim. Yeni gelen kitle oldu tabii. Onlar da görsün. Şöyle arkadaşlar, geçmişte de şu düşüşte altcoin rallisi yaşanıyor. Ondan önce de bir yükselen trend kırılıyor. Şu noktada retestini yapıyor. Daha sonra düşüş geliyor. Gördünüz mü? Şu anda da hemen hemen aynı hareketi yaptığını görüyoruz. Yükselen trend kırılıyor, retestini yapıyor ve düşüyor. Yani senaryomuz ne? İşte şuna benzer bir düşüşün gelmesini bekleyeceğiz. Hemen bugün mü, yarın mı? Hayır arkadaşlar. Bu haftalık grafik değil, haftalar sürüyor tabii. O düşüşlerin gelmesi, bitmesi.
Mesela şuradan şuraya varması en az 2 aylık bir süreç. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama genel anlamda baktığımızda altcoin'lerin lehine duruyor. Bilginiz olsun. Gelelim Others Dominance'a. Bu nedir? Bu da ufak altcoin'lerin dominasyonudur. Yani piyasadaki paranın %11'i ufak altcoin'lerde olduğunu görüyoruz. Bu grafik yükselirse de ne anlama gelir? Ufak altcoin'lerde yükselişin geleceği anlamına gelir. Ufak altcoin'lerden kastım işte şey değil mesela BNB, Solana bunlar değil. Hani bizim sepetimizde olan daha minor altcoin'lerden bahsediyorum. En son videomuzda da şöyle sarı düşeni kırdık ve retest yaptığımızdan bahsettim. Videodan sonra da arkadaşlar şuna benzer bir yükseliş geldi. Bitcoin'de de bir yükseliş geldi eş zamanda. Yani bu çok iyi oldu. Mesela Bitcoin yükselirken Others Dominance düşmedi. Tam aksine yukarı attı. O yüzden altcoin'lerde de güzel yükseliş gördük. Yani burada da bir problem olduğunu düşünmüyorum. Asıl yükselişler ne zaman başlar? Mavi kırınca başlar. Yani biz şöyle anlatayım. %12.10 üstünde bir haftayı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Büyük resimde şu şekilde. Yani düşen maviyi kırmamız gerekiyor. Bizimki düşen trend kırılsın ve altcoin'ler asıl ralliye girsin. Müthiş bir daralma var. Bir yere kıracaktır tabii ki. Bitcoin 109 bini görmüş. Doğru mu? Yani Bitcoin rally'de arkadaşlar. Boğa sezonunda bilginiz olsun. Boğa da olmazsa Bitcoin rekor bile kıramazdı. Yani 69 bin rekorumuzu kıramazdık. Değil mi? 109'a gelmişiz. Bu ne zaman olur? Rally'de olur tabii ki. Rally'deyiz ki Bitcoin 100 bin doları geçmiş. Anlatabildim mi? Her rally'de ne görürüz? Bitcoin rallisinde altcoin rallisini de görürüz. Bugüne kadar bu şaşmadı arkadaşlar. O yüzden hani karamsar olmaya gerek yok. Umarım bu altcoin rallisi gelecek. Ben inanıyorum en azından. Ama tabii biz adım adım gidiyoruz. Adım adım gidiyoruz. Sıkıntı bir şey olursa ben size söyleyeceğim zaten. Gelelim Others Market Cap'e. Bu da demin dominasyonla alakalı biraz. Az önce piyasadaki paranın yüzde kaçı ufak altcoin'lerdenin grafiğiydi. Bu da kaç para ufak altcoin'lerde. Mesela toplam piyasa değerinin, kripto piyasa değerinin 378 milyarı ufak altcoin'lerde olduğunu görüyoruz. Bu grafik yükselirse ne anlama gelir biliyor musunuz? Yani ufak altcoin'lere para giriyor. Niye? İşte piyasa değeri artacak ya yükselince. Demek ki ufak altcoin'ler roketlemeye başlayacak. Bu grafik yükselirse. Ve ben nereden baksan 2-3 haftadır şunu söylüyorum. Arkadaşlar düşen trendimiz kırıldı.
Daha sonra bir retest geldi. Tutunduk arkadaşlar ve gördüğünüz gibi eğimini de verdi. Artık hani retest tamamlandı. Sıradaki durak bir aksilik olmazsa arkadaşlar 700 milyar dolar diye konuşmuştuk. Doğru mu? Şu an 378 milyar dolar. Oraya bir hareket geldi mi bizim sepetimiz çok güzel konuma gelir. Yani şu tabloya göre olumsuz konuşmam mümkün değil. Doğru mu arkadaşlar? Güzel bir şey oldu. Hem güzel hem kötü. Önce şöyle anlatayım. Güzel olanı söyleyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Önce güzel olanı söyleyeyim. Bu nedir? Bitcoin'in tarihi grafiği. Tarihi grafiğidir. Ve haftalık kapanış geldi. Nasıl geldi? Buna değineceğiz. Şimdi arkadaşlar haftalık grafikten yakınlaştırıyorum. Bakın artık yeni bir dip oluşumu yaptık biz. Bu iyi bir şeydir. Doğru mu? En son dibimiz neredeydi? Daha önce de anlattım bunu arkadaşlar. 62.680'de falandı. Şimdi biz bunu niye konuştuk daha önce? Benim bir stratejim var her zaman uyguladığım. Bitcoin alçalan dip yaparsa o zaman ben korkarım arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ben maldan çıkarım. Genelde böyle olur. Ve son dibimiz çok aşağıdaydı. 62.000 küsürlerdeydi. Tabii hani orayı bekleyene kadar para erir. Doğru mu arkadaşlar? Artık orayı beklemeye gerek kalmadı. Niye? Yeni bir dip yaptık çünkü biz. Bugünden itibaren olay basit arkadaşlar. Bu saatten sonra bakın son dibimizi baz alacağız. Orası neresidir? Şöyle baktığımızda 93.380 diyelim. Oranın altında hafta kapatırsa arkadaşlar o zaman ben maldan çıkarım. Bunu hep yaptım bugüne kadar. Nisan ayında da ben böyle sattım zaten. Yerden yere vurdular, bilmem ne yaptılar. Buradan satılır mı dediler. Ve 7 ay boyunca piyasa çakıldı arkadaşlar biliyorsunuz. Zira önceki rallilerin sonunda da ben bu şekilde sattım. Orada da konuşanlar oldu. Biz gene dinlemedik tabii. Gene haklı çıktık. Doğru mu? Buna %90'ı şahittir zaten. Şu anda da seviye olarak 93.780'i verebilirim. Altında hafta kapatmadıkça arkadaşlar bir problem yok. Olumluyum. Son derece olumluyum. Ama altında haftayı kapatırsa olumsuzum. Son derece olumsuzum. İyi olan şudur. Diyelim alçalan dip yaptı kapattı. Arkadaşlar güzel olan şudur. Zararına satmıyoruz, kafa kafaya çıkıyoruz gibi bir durum var ortada. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mesela atıyorum şu an sepetimiz artıda. Tabii benle yapanlar için, benle aynı hareketi yapanlar için söylüyorum.
Yükseldikçe eklemeyin dedim ya ben. Siz yaptıysanız sistemi bozdunuz zaten. O yüzden ne dedim? Eklenmez. Yükseldikçe eklenmez. Bununla ilgili defalarca video çektim. Niye siz maliyetinizi yukarı taşıdınız? Biz ne yaptık? Bir kere aldık, bir daha almadık. Maliyetimiz aşağıda ve şu an artıdayız, örnek vereyim. Bu alçalan dip gelirse en baba atıyorum %10-15 zararda oluruz ve oradan çıkarız. Zarar kes yaparız gibi düşünün. Geç girenlere de şunu söyledik her zaman. Arkadaşlar geç geldiyseniz bilin ki biz %50 zarar edeceksek siz paranın tamamını kaybedebilirsiniz. Bunları da anlattık. Doğru mu? Yani bu bilinçteydi zaten herkes. Hani kilit nokta burası yani. Ramço sepeti satar mı satmaz mı? Bir tehlike var mı? Yok. Şu an yok. Ama o kapanış gelirse o zaman var arkadaşlar. Bunu en başından konuşalım ki daha sonra öyle bir şey yaşanırsa geleceği bilemeyiz tabii ama hani yaşanmaz gibi geliyor bana. Ama diyelim yaşadık. O zaman deyin ki biz bunu konuştuk Ramço'yla zaten. Yani bu piyasa böyle arkadaşlar. Tam rally'nin geldi diyorsun, bir şey diyorsun. Ondan sonra farklı bir senaryoya gidebiliyor adamlar. Bakın şurada aynısı oldu. Bitcoin ne yaptı? Rekor kırdı arkadaşlar. Yıllar sonra rekorunu kırıyor Bitcoin. Ondan sonra oradan 49 bine düştü. Altcoin'lerde 10 kat, 5 katlık düşüşler geldi. 7 ay boyunca toparlayamadı piyasa. Tam rally'deyiz derken bu oldu. Doğru mu? Altcoin'ler de güzel bir şey yapmadı. Şimdi adamlar belki gene ona benzer bir şey yapıp yıl sonuna doğru bir rally yapacak. Şimdi birçok insan arkadaşlar Mart, Nisan gibi rally'nin biteceğini düşünüyor ya. Mantıklı tabii, mantıklı. Hani bana da mantıklı geliyor açıkçası. Ama belki adamlar diyecek ki ya bu kadar adam Mart, Nisan'ı beklerken hani ben bunları ters köşeye yatırmam lazım diyebilir adamlar. Şimdi bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Doğru mu? Dolayısıyla biz hiçbir zaman beklentiye girmeyiz. Bana soruyorsunuz kaç x yapacağız? Söylemiyorum ki. Yani öyle bir beklenti pompalamıyorum ben size. Niye? İcabında nakite geçmeyi bilmek lazım. Hayal pompalasak sürekli arkadaşlar o zaman olmaz tabii ki. Olmaz. Şimdi yeni izleyenler tabii anlamıyor, ne anlattığımı bilmiyor. Şöyle anlatayım. Şurada aynılarını anlattım arkadaşlar. Aynılarını şurada da anlattım. Tamam mı? Dedim alçalan dip gelirse ben çıkarım dedim. Çıktım, sözümü tuttum. Oradan çıktığımda sanki daha önce dememişim gibi linç kampanyasına başladı insanlar. Neticede biz haklı çıktık. Tamam mı? Şimdi aynısı bir daha olacak. Ben şimdiden diyorum öyle bir şey olursa gene millet linç edecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben millete göre hareket edemem. Ben analizimi yaparım. İsteyen bana göre hareket eder, isteyen etmez. Bu karar sizin.
Bakın arkadaşlar, hani bu kötü bir şey midir şu anki tablo? Değildir. Geçen rallide de şöyle göstereyim. Hani anlatıyorum ya, Ocak ayında sert bir düşüş gelmişti 2021'de. Bakın burada bir dip oluşumu yaptı. Aynı şimdiki gibi. Ondan sonra Bitcoin 2x yaptı arkadaşlar. Altcoin'ler asıl rally o dönem başlattı. Yani şu hareketle birlikte altcoin'lerde 20x, 50x çok güzel hareketler geldi. Yani şu an biz şu noktada olduğumuzu düşünüyorum. Bakın rally baltalanmayacaksa, sıkıntı olmayacaksa biz şu an şu noktadayız. Dolayısıyla arkadaşlar çok yakında Bitcoin'de sert bir roket gelebilir. Altcoin'lerde 2x, 3x şeklinde gidebilir. Bunlar görülebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi alçalan dip yaparsa da problem olur. Her şey takibimde. Ha, bu sınav piyasası arkadaşlar. Herkes sınavdan geçecek. Nefsinle mücadele edeceksin tabii. Hayallerinle mücadele edeceksin. Böyle yol ayrımları gelecek sürekli önüne. Doğru yolu seçeceksin sen. Tamam mı? Yani önemli olan nedir? Gerçeklerdir. Biz gerçeklere göre hareket ederiz arkadaşlar. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.